Çekiyor musun?
Çekiyor.
Ali Özü Mehmet Nami Gökhan Gökay. Videomu çekilecek paraları say. Enes de yeni geldi alır bir pay. Harun'la selamlar happy birthday. Sakın aga yapma, sırlarını sakla. Arkana da bakma. Bakma.
Bak.
Sana devam devam. Şey yap. Bir tane daha yap. Mehmet Durak, köşe bucak. Mehmet Durak, köşe bucak. Atar tokat, yener fakat.
Harun. Hadi Harun geç arkama.
Ya. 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 Alagoz Official.
Aman akı kömürler gözüktü.
Alagoz Official.
Onu bak böyle yapacağım bak. Ne beni?
Amcığına soktum.
Baştan alacağım.
Gitsene.
Ali Özü Mehmet Nami Gökhan Gökay. Videomu çekilecek paraları say.
Harun geçti anda Harun'da böyle yapacağım.
Enes de yeni geldi alır bir pay. Harun'dan selamlar happy birthday. Selam arkadaşlar biz Let's Start. Baktık YouTube'a ve videolar kat.
Aşağı attım koçlarım.
Verden Bak giriyor giriyor ama çok
Ben yeri ayarlayayım. Gökhan. Gökhan senin.
Gökhan senin yapman.
Ya Gökhan ya. Ben bir rapçiyim ve oynarım dart. Bahçede Porsche'ni etmem park. Mehmet Durak, köşe bucak. Gözler tırak, atar bir fark. Kafam kaçak, edit sakat. Atar tokat, yener fakat. Yeah.
Ben de buraya.
Hadi. Bir.
Bir dakika, bir dakika.
Bir. İki.
Geri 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 dur dur dur. Hadi git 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 tren yapın hadi.
Çuf çuf çuf. Sakın aga yapma, arkana da bakma. Sırlarını sakla, kafana da takma, takma. Kafana da takma, sakın aga yapma. Sırlarını sakla. Aga asla kaybetme yolunu bul. Let's Start inşa etti büyük bir sur. Atacağım tur, oyunu kur.
Kanka. Bir dakika bir dakika.
Hiçbir zaman olma.
Şimdi durdur.
Bir daha bir daha deneyelim.
Bakalım gelecek mi? Bir şey yapalım.
Ve eşit olmuyor çünkü bu benim önümde duruyor oğlum.
Evet, eşit olmuyor.
Siz bir sik yedin sen. Bir boklar yedin. O yüzden sarılıyorsun bana.
Ekmek Kur'an çarpsın hiçbir şey yok önümde.
Yavşak.
Ben
Ali.
Abi şimdi sarılacak mı ben?
deliyim, ben deliyim, ben deliyim, ben
Ali nasıl olmuş kanka?
Güzel.
deliyim, ben
Yakışmış sana oğlum.
Baksana.
deliyim, ben deliyim.
Yakışmış. Vallahi yakışmış.
Yok oğlum be. Mehmet arkasında bir şey var mı?
Oldu mu?
Hı.
Ali abi sırtında bir şey var mı?
Bak sana bir omuz
O ne?
Bunun sırtında bir şey var mı?
atarım var ya.
Bak.
Yok.
Ben atayım.
Yok.
Harun şımarmayın bak, telefon bende. Mehmet, Harun. O zaman bak böyle yapacağım.
Yalnız adama omuz attım bütün gücümle ben.
Sen şuraya geç, Gökhan da burada olsun.
Adam nerede?
Ben böyle mi Gökhan? Böyle yaptım, eğildim, sen de bir hareket yapacaksın. Eğileceksin, Ali de bir hareket yapacak. Eğilecek, Mehmet hareket yapacak. Eğilecek.
Herkes eğildiğinde o zaman bunu böyle yapalım bak.
Alır bir pay.
Sen eğildin mi böyle?
Harun'dan selamlar happy birthday.
Gökhan eğildi böyle. Mehmet eğildi böyle. Ben eğildim böyle, olur mu?
Gökhan Gökay. Yok öyle olmaz. Direkt olarak hiçbir şey elleme. Düz dursun kamera.
Tamam.
Gökay. Videomu çekilecek paraları say. Enes de yeni geldi alır bir pay. Harun'dan selamlar happy birthday. Sakın aga yapma, arkana da bakma.
Harun nasıl?
Aga o ne lan öyle tövbe. Rap şey, getto ol dedik de o kadar da değil ama.
Abi ibnelere benziyor.
Harun hadi hadi başlattım ben videodayım şu an.
Yaşlılar gibi piçlere benziyorsun abi.
Harun.
Hadi be.
Tamam kardeşim.
Aga hadi hadi.
Harun.
Aga.
Sırlarını sakla, kafana da takma, takma. Kafana da takma, sakın aga yapma, sırlarını sakla.
Susun susun. Enes birazcık ağacın dibine doğru geç. Ha seni de alacağım. Sen de onların böyle yanlarına küçük. Öyle değil bak oğlum, normal böyle yap istediğini.
Ali Özüm Mehmet Nam Gökhan Gökay. Videomu çekilecek paraları say.
İttir Gökhan.
Enes de yeni geldi alır bir pay.
Yok olmadı kanka ya, bir dakika.
Harun'dan selamlar happy birthday.
Bir baştan alsak.
Ali Özüm Mehmet Nam Gökhan Gökay. Videomu çekilecek paraları say. Enes de yeni geldi alır bir pay. Harun'dan selamlar happy birthday. Sakın aga yapma, arkana da bakma.
Çökün hep birlikte. 1, 2, 3.
Sırlarını sakla, kafana da takma, takma.
Olmadı bak buraya bir dakika dur.
Buraya çalışalım.
Aynen.
Harun durun. 1, 2, 3 dediğimde birlikte çökeceğiz.
Sırlarını sakla.
Geçin.
Aga asa
Müzik çalsın devam etsin.
Sakın aga yapma kısmı Çalışalım bu kısmı.
Ya bir dakika bir dakika kanka. Bak ne yapalım biliyor musun? 23 Nisan'a
Atacağım
Ya Harun geç.
girdiniz mi? Hadi hadi.
Aynı hareketlerde durun. Ben çökün dediğimde ses gitmeyecek nasıl olsa.
Ya yürü be.
Hayır bir dakika bir dakika bak. Biz kamera çekmeyelim. Bak. Gerçi sen kamera şu an çekmeyelim.
Eksik yediniz siz orada.
Normal çekmeyelim.
Arkama bir şey var mı?
Dinle dinle güzel. Ya Harun, Mehmet, Gökhan.
Ali bir şey var mı?
Ya yok amına koyayım, böcek vardı onu aldım be.
Sus oğlum, küfür etme. Bak Mehmet.
Bu sinir ediyor oğlum beni.
Ali küfür.
Mehmet geç arkaya geç.
Bak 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 böcek bak.
Dur dur dur. Harun.
Sok şunu.
Harun bak. Şimdi Mehmet gel böyle. Harun şey Gökhan böyle dizilin.
Gökhan Gökhan.
Tamam mı? Mehmet Mehmet, Harun.
Ezberledim artık şarkıyı.
Mehmet senin arkanda duracak.
Zaten sen yazmadın mı oğlum şarkıyı?
Harun. Dur böyle tamam mı? Mehmet. Ben eğilin dediğim anda sen böyle yapacaksın. Böyle o pozunu yap tamam mı?
Aa eğileceğim.
Bunlar eğilecek, Mehmet arkanda.
Eğileceğim, Mehmet gözükecek. Aynen. Aynen. Hadi gel.
Mehmet.
Aa bir dakika dur.
Mehmet.
Mehmet eğilecek ya, biz üçümüz şey yapalım.
Sen pozunu hazırla.
Ben...
Ben çökün dediğimde sen direkt pozunu hazırla.
Ya Harun çöksün.
Mehmet arkada zaten.
Harun çöksün. Biz üçümüz gözükelim.
Harun sen çok hareket yapma. Çökün diyeceğim, çökeceğiz, ondan sonra itirecek Gökhan seni.
Ali Ali. Bak Ali.
Ayaktan tamam mı?
Ali.
Tamam hadi.
Sadece Harun çöksün.
Hayır, hep birlikte çökeceğiz.
Aa aga şöyle yapalım.
Harun.
Bak ben bakmasana bir.
Ya oğlum şarkı bitti.
Ben çöküyorum, Gökhan geliyor. Gökhan çöküyor, Mehmet geliyor. Mehmet çöküyor, Enes geliyor. Ay şey, böyle sırayla boy sırası yapalım.
Oo harbiden dur dur. O zaman buraya yapalım böyle.
Ama şarkıya gerek yok onda. Sen de geleceksin.
Tamam.
Gökhan tam ayaktayken ben yer değiştirip kamerayı senden alacağım aynı şekilde.
Böyle alacağım.
Gökhan'ın arkasına geçeceksin. Gökhan eğilecek. Öyle anladın mı?
Tamam. O zaman şey seni arkaya alıyorum tamam mı?
Abi sen zaten şarkıyı videoya koymayacak mısın?
Koyacağım.
Tamam işte.
Ya niye bir şarkıyı söylüyorsun?
İşte yani videonun sesini kısacaksın ama uyuşsun diye.
He anladım.
Enes.
Boy sırasına göre yapacakmışız. Gel böyle.
Boy sırası geç. Şöyle en kısamız en kusura bakma benim için.
Enes en arkaya.
Yani kötü bir şey değil.
Ya da en öne Enes koyayım ama gözükürsünüz ki.
Kötü bir şey değil yani.
Aynen aynen.
Enes.
Bak.
Oğlum bak en öne ben. Sonra
En öne bak.
Öyle bir şey olmaz ki.
En öne seni koyarsa ayı da şey yapmamız lazım.
Hadi hadi şey yapın.
Bu sefer en arkadaki gözükecek.
Aynen aynen hadi. En öne en uzun boylunuz ben yani.
Bak tek sıra geçin. Bak tek sıra geçin. Tek sıra geçin.
Evet sen Gökhan'ın arkasına geç.
Gökhan. Tek sıra geçin. Bak tek izah yapın.
Ay Ali sen de geleceksin değil mi?
Tamam.
Sen Gökhan'ın arkasında olacaksın.
Gökhan izah yapın.
Ali.
Enes, Gökhan böyle kay. Bak kay böyle.
Kimse bak benden başka kimse gözükmeyecek kadrajda.
Böyle dur. Ha. Bak herkes hareketini yapsın ama giderken, tamam mı? Gel böyle biraz.
Biraz geleyim şöyle.
Tamam. Hadi bakayım başlatıyor. Bak başladım zaten.
Bekle. Gökhan eğilmeden önce durduracaksın, ben geçeceğim kameraya, haberin olsun.
Tamam. Boş ver sen müziğe gerek yok. Git yerine hadi.
Müziğe gerek yok, başlatma boş ver.
Tamam hadi. Bekle şimdi nasıl yapayım? Böyle direkt kalkıp böyle mi yapayım? Sonra üstünü üstünü.
Öyle kal, öyle kal, boş ver, öyle kal.
Bir şey diyeceğim. Nasıl harekete yapacağız?
Bak kanka ne yapacağız biliyor musun?
Oğlum istediğimi yap.
Ben kamerayı eğmeyeceksin ben eğildiğimde.
Rahat davran.
Tamam mı?
Tamam.
Bak.
Tamam. Hadi geliyorum. Yürüyorum şimdi. Tek sıra geçin. Mehmet gözüküyor.
Yürüme. Öyle dur. Öyle dur.
Geliyorum.
Dur.
Haberiniz olsun bu yeri birkaç kere yapacağız.
Durdum hadi. Videodayım şu an.
Dur. Gökhan eğilmeyecek.
Aa kafan gözüktü kafan.
Gökhan eğilmeyecek.
o tarafa oğlum.
Harun. Harun hareketini yap. Hareket yaptıktan sonra eğil bak.
Tamam tamam.
Eğileceğin zaman ben böyle size kamerayı tutuyorum.
Hep aynı anda mı yiyeceğiz?
Gökhan sen hemen eğilmeyeceksin. Ben kamerayı aldıktan sonra Ali geçecek arkamdan.
Harun eğil diyeceğim, Harun eğilecek tamam mı? Hadi Harun. Eğil.
Köşe bucak, gözler
Şimdi tuttum. Ha, Gökhan'da evet.
Bir dakika dur. Bir dakika dur.
Eğil Gökhan.
Eğilme eğilme.
Bir dakika.
Dur dur. Dur Harun eğildi ya.
Harun ne?
Harun eğildiğin yeri kız.
Harun eğildi ya.
Beni tut.
Dur bir dakika.
Aa dur Gökhan eğildi.
Ben Ali'ye geçecek ya, ben hareket yapacağım.
Ya oğlum salata mısınız?
Böyle şöyle yapacağım, eğilirim.
Ya oğlum. Ya. Durun durun burası olmadı bak.
Hadi hadi.
Yok be.
Bence
Aga sen beni yeniden çek.
Ben
Harun. Bence siz rahat davranın.
Kamerayı kıpırdatma.
Rahat davranın.
Aa aga ya bir şey söyle. Rahat davranma değil. Sandalye masa gibi bir şey yok. Onun üzerine tutturalım. Uzaktan çeksin, ben onu yakınlaştırırım.
Dur. Şöyle bir şey yapayım. Uzamıyor mu bu amına koyayım?
Uzuyor.
Neyin kafasındayız?
Hem daha güzel provalı çalışırız. Daha rahat olur. Aga bu klip çok güzel olacak ha, haberin olsun.
İnşallah. Bu bak.
Bizi uzaktan çekse de sıkıntı yok. Böyle küçük sandalye mandalye varsa onun üzerine de koyabiliriz.
Tamam sıkıntı yok. Var. Harun'a selamlar, happy birthday.
Harun'dan selamlar diyorum oğlum.
Oo oğlum ayağını sürdük.
Ayarı çok güzel. Şu an var ya. Tamam aga bu klibi çekebiliriz.
Ne yapıyorsun oğlum ya? Al.
Harun. Geç.
Boxer markası.
Ben gözüküyor muyum?
Harun gözüküyorsa şu an bir saniye.
Ali
Dur.
Bir de düşünsene kamera çekmeyi unutmuş.
Gelsene ama. Ne yapıyorsun oğlum sen ya?
Hadi. Harun.
Sen de geç Gökhan'ın arkasına.
Salak mısın be?
Geç Gökhan'ın arkasına.
Ama sen eğilince gözükeceksin.
Nasıl gözükecek?
Gözükeceksin. Böyle yapalım o zaman bak.
Aga yere yatalım işte.
Öyle değil, öyle değil bak.
Oha be kardeşim.
Oradan senin bak, senin arkandan böyle pat diye çıksın Gökhan, olur mu?
Bak ben de böyle.
Aa şöyle. Gökhan buraya, Mehmet buraya, Enes buraya. Aa öyle de olmaz.
Olur olur. Bak ama nasıl biliyor musun?
Yok yok bak ne yapalım biliyor musun?
Sen şimdi bak, durun durun. Harun sen kameradan geri dur dur.
Bak bak bir dakika bir dakika aklıma bir şey geldi.
Dinle beni. Tamam anlayacağım seni de. Anlat.
Bir dakika bak Harun.
Aklına gelen varsa söylesin bir şey.
Gel gel. Bu kamerayı birazcık şöyle koyarız, tamam mı?
Bak abi bak.
Siz bulun bir şeyler.
Hayır bak Harun sen
Be maymunlar.
Bence bak Harun sen böyle gel.
bir dakika bir dakika.
Tamam anlat. Selami.
Lan şu klibi biz hazırlarken diyeceğim ki altına.
Harun, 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 Harun. Az geri gel Gökhan.
Lan
Gökhan götünün yarısı gözüküyor Gökhan. Ortala lan kendini Mehmet. Enes ağzını. Tamam Enes oradan kelle gibi sırıtmıyorsa oluyor. Az geri git yarrağı bak vurma. Geç arkama geç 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 geç. Vallahi kırarım seni. Ya aga be. Enes.
Ya kendin olmadı.
Enes bu kim benim?
bu beni sikecek ha.
Hadi hadi hadi.
Allah bu beni sikecek.
Enes şımar bana. Hadi hadi abi. Hadi yap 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 hadi.
1 1 2
Enes çık Enes. Allah bela vursun seni.
Hızlı çık. Kok kok.
Hadi hadi hadi. Hadi Harun Enes bak.
Olabilir mi?
Çıkın. Ben sana böyle yapacağım ama. Hadi.
Hayır.
Bak ben 3 diye bağıracağım.
Hadi abi bir.
1 3.
Mehmet Durak, köşe bucak, gözden ırak, atar bir fark.
Tık işler bitti.
Bu kadar mıydı?
Bu kadar.
Yok beni sikeyim.
Cidden bu kadar mıydı?
Harun. Birkaç daha hareket yapın bari de bununla kapanışı yapayım.
Aga o tekme attığım yeri koyacağım kapanışta zaten.
Tamam.
Hadi.
Şey o zaman Harun. Oyun da çekelim. Oyun videosu da atarız he.
Aga gerek yok be.
Hadi be çok kısa bir şey.
Vallahi çok yorgunum. Yemin ederim. Gittiğim yerine uğraştırdılar beni 2 saat.
Ali Özüm, Mehmet Nam, Gökhan Gökay. Videomu çekilecek paraları say. Enes de yeni geldi alır bir pay. Harun'dan selamlar happy birthday. Sakın aga yapma, arkana da bakma. Sırlarını sakla, kafana da takma, takma. Kafana da takma, sakın aga yapma, sırlarını sakla. Aga asa kaybetme yolunu bul. Let's Start inşa etti büyük bir sur. Atacağım tur, oyunu kur. Hiçbir zaman olma kimseye kul. Mehmet Durak, köşe bucak, gözden ırak, atar bir fark. Kafam kaçak, edit sakat, atar tokat, yener fakat. Yeah.
Ali Ösüm, Mehmet Nam, Gökhan Gökay. Videomu çekilecek paraları say. Enes de yeni geldi, alır bir pay. Harun'dan selamlar, happy birthday. Ali Ösüm, Mehmet Nam, Gökhan Gökay. Videomu çekilecek paraları say. Enes de yeni geldi, alır bir pay. Harun'dan selamlar, happy birthday.